Bu çamurdan uğraşıyor biz.
Hey maşallah. Yemin ediyorum süper ha. Vallahi. Bunlar iri bir de ha.
Hmm.
Artık siz gitmiyorsunuz ha. <laughs> Vallahi bak güzel malzeme ha.
Burası iyiymişti ya. Bu malzeme buradan iyi.
Evet. Boş yok. Usta. Boş yok.
Boştan işimiz olmaz bizim.
Yemin ediyorum boş yok.
Ne diyor bir tanesi, nohut mu?
Arkadaşlar beğeni paylaşın, beğeni paylaşın.
Ne diyor bir tanesi ya, nohut mu bu diyor. Adamlar bulgurdan da vazgeçiyor.
Yok makarna anasını satayım. Bak bak bak.
Etti. Dur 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 sen.
Ustanın, ustanın fili de güzel çekiyor ha.
Vallahi bu iki inçlik motor bu ya.
Şeker.
Nasıl usta, benim derelerimi beğendin mi usta?
on numara beş yıldız.
Bunları satılığa koysam satılır yani.
Havada kapar bu. Bunun bir tane dediğin yere bak beş tane var, gördün mü?
Evet.
Oo.
Evet.
Göze gelmeye başladı bak.
Evet.
Neyse getirme ama getir.
Geçsin geçsin ya.
Hoş çokluğuyla getir yani.
Getir getir.
Abi arabada iki büklüm oluyoruz akşam.
He?
Akşam arabada da yoruluyoruz. Dinleniyor sanma.
Ya
Götürüm oluyor.
anlıyorum seni de. Bir sabahtan bir şey olmaz. Bir tane daha çıkaralım.
Tamam abi.
Bana fark etmez. Ben gider evde kafayı vurur yatarım. Senin için. Sen bu kadar yol gelmişsin değil mi usta?
Tabii canım. Ne kadar çok altın çıkarsa o kadar kerime. Para bu para.
Evet.
Bu gördüklerin para.
Han harfiyat senin arkadaş mı abi?
Kim?
Han harfiyat.
Yok abi, ben firma ismi paylaşmıyorum.
Sedat Çelik.
Firma ismi paylaşmıyoruz arkadaş. Firma ismi, bölge ismi paylaştığımız zaman
İyi olmaz.
olmaz.
Bir yarım gram da bundan çıksa yeter. Allah bereket versin.
Evet.
Çıkar mı?
Çıkacak. Görüyorum taşın arkasında iri parçalar var.
<laughs> Sen de her bir şey görüyorsun arkadaş ya.
Çelik kaçıyor.
Vallahi gör görüyorum bak, ben kameradan bile görüyorum bak.
Bir o kadar daha var usta, yeme bizi. Görüyorum bu sağ köşede bir tane <laughs> güzel bir parça var. <laughs>
Nereye gidiyor? Hayırdır? Bizim orada.
Sakin olun çocuklar. Sakin. Ey maşallah.
İri parçalar dipte kalmış. Canavar canavar bunlar ya, yemin ediyorum. Bak. O parmağın ucundaki çok büyük ha.
Hah.
Boş yok. on numara beş yıldız. Seni de çekeyim sonra bitireyim.